Merhaba Fehmi Çalmuk, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. İyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkürler. Şimdi biz bir Kürt meselesiyle ilgili bugün grupta söylediklerini dikkate aldık ve onu dinleyenlerle paylaştık siz yokken. Sayın Cumhurbaşkanı'nın ve AK Parti Genel Başkanı'nın arkasından 138. madde işletilsin. Bakın cezaevindekilerinin tahliye edilmesi yönünde size yargıya baskı yapan var, telkinde bulunanlar var diyor. Siz bugün grubu da izlediniz. Bu AK Parti içinde bir görüş ayrılığı mı var? Yani bir değişim, dönüşüm, reform adlı sözcükleri nereye oturuyor? Onu anlamak istiyoruz.
Sevgili Atilla Güner, ilk önce iyi yayınlar diliyorum. Bizi radyoları başında dinleyen değerli dinleyicilere de selam ve hürmetlerimi sunarım.
Sağ olun. Sağ olun.
Şimdi konuştuğumuz siyasal parti Türkiye 2002'den bu yana tek başına yöneten 15 Temmuz son Cumhurbaşkanı hükümet sisteminin hayata geçmesiyle beraber ismi konulmamış bir şekilde Cumhur İttifakı'nın içinde MHP'nin desteğiyle şu anda sayısal çoğunluğu kazanmış bir siyasi partiden bahsediyoruz.
Hı hı. Evet.
Ben bunu çeşitli yazılarımda ben sana kayyum atandım.com olarak belirtiyorum Sayın Devlet Bahçeli'nin AK Parti iktidarına olan desteğini. Zaten Sayın Cumhurbaşkanı ile Sayın Bahçeli'nin dışında Cumhur İttifakı'na destek olan, fiili olarak arkasında duran partinin kurumsal yapısında ne bir bakan ne de bir genel başkan yardımcısı görüyoruz.
Hı hı.
Bu iki parti arasındaki en büyük zaaf noktalardan biri. Şimdi iki parti yol arkadaşlığı yaptı. Şurada dikkatinizi çekerim. Türk siyasi hayatında siyasal İslami partiler diye nitelendirdiğini, benim de İslami siyasal hareket diye nitelendirdiğim siyasi partilerin 163.
Hı hı hı.
maddeden tutun da 312. maddeden mağduriyetlerine kadar geniş bir hayat hikayesine baktığınız zaman bizim hedefimiz ilahi kelimetullah diyen bir siyasi partinin bugüne kadar kapatılması lazımdı. Ama AK Parti ile Milliyetçi Hareket Partisi Yüksek Seçim Kurulu'na verdikleri ortak ittifak deklarasyonunda hedeflerinin bu olduğunu açık ve net olarak belirtiyorlar.
Hı hı.
Böyle bir siyasi iklim var ve böyle bir siyasi partiden bahsediyoruz ve böyle siyasi bir partinin içinde zaman zaman duygusallaşan, zaman zaman gözyaşına boğulan, zaman zaman özgür ağırlığı olan, zaman zaman da kendisini dinletmek için medya yoluyla Tayyip Erdoğan'a sözlerini kabul ettirmeye çalışan bir fotoğraf var. Bu fotoğrafın sahibi de eski Meclis Başkanı, Başbakan Yardımcısı Bülent Arınç.
Evet.
Bülent Arınç'ın bir çıkışı oldu. Bu çıkış Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın Damadı aynı zamanda Maliye ve Hazine Bakanı Berat Albayrak'ın görevden el çektirilmesiyle beraber ona kamuoyu istifa etti, af edildi şeklinde yorumlanıyor. Ondan sonra küresel değişime uygun yaptığı Bakanlar Kurulu değişikliğinden sonraki demokratik ve hukuk anlamdaki reform adımlarına paralel olarak gelişti. İki kişiden açıklama geldi. İkisi de istişare kurulu üyesiydi. Bülent Arınç, Cemil Çiçek. Cemil Çiçek biraz daha siyasetin özeline dokundu. Ama Bülent Arınç neredeyse Cumhur İttifakı'nın genel çerçevesinin dışında bir siyasi üslup çerçeveleyerek neredeyse hükümeti ve hükümetin en önemli ortağı durumunda olan Milliyetçi Hareket Partisi'nin müktesebatını hedef alan bir açıklamada bulundu. Atilla Bey, sesim geliyor değil mi?
Peki orada tabii ben şunu da araya gireceğim Fehmi Çalmuk. Şimdi orada peki Arınç'ı motive eden neydi yani? Çıkıp Demirtaş'la ilgili, Kavala'yla ilgili çok zor bir konu olduğunu biliyordu. Böyle tahliyesi yönünde yani çok kitabını överken de kullandığı dil sonucunu tahmin edemez miydi yani?
Üstadım, şunu şöyle belirtelim. Bunu tahmin etmez olur mu?
Tabii.
Daha önce Kürt dili medeni bir dil değil diyen bir başbakan yardımcısından bahsediyoruz. Bu başbakan yardımcısı iken Kürtçe eğitim konusundaki düşüncelerin reddiyatını söylerken bunu söyleyen bir insan zannediyoruz. Ama Türk siyasi hayatı şöyle bir garabet içinde. Eskiden siyasette umut, bizi siyasilerden kurtarın imajı genel olarak askeri darbelere, onların güçlerine vakfedilirken şimdi Biden gelecek Amerika'nın başına ve Türk siyasetini kurtaracak diye bir hava. Bu havanın içinde Türkiye'nin mevcut Kürt siyasi hareketinin de yeniden şekillendirme boyutu var. Ben birçok Kürt siyasetçisiyle konuşuyorum. Demokratik bir Kürt hareketi, bir parti kurmaya yönelik bir takım çalışmalar var. İşte Altan Tan'ın, Ayhan Bilgen'in o gözaltına alınması, halen Ayhan Bilgen'in cezaevinde olması ve Ayhan Bilgen'in infazının seçilden bu yana devlet tarafından, savcılıklar tarafından durdurması gibi bir nokta da var. Ve herkes Ayhan Bilgen, Altan Tan'la ilgili Kürt siyasetine ilişkin yorum yaparken bu insanların muhafazakar kimliği üzerinden bir beyan yapıyor.
Anladım. Doğru. Peki Kürt sorunu yok dedi ya bugün.
Bülent Arınç bunları bilmez olur mu?
Tabii. Peki şimdi somut olaydan bahsedersek bugün Kürt sorunu yoktur dedi. O bantları verdik biz. Sayın Cumhurbaşkanı diyor ki 2005'te ben konuştum. Zaten onları çözdük. Bu mesele bitmiştir. Şimdi ve diyor ki 138 Anayasa 138'i devreye sokun. Niye bunlar çıksın, Demirtaş, Kavala çıksın diyor. Bu nedir? Yani Erdoğan mesela Bahçeli'nin çizdiği sınırlar içine mi gelmiş oluyor? Yani eskiden çünkü 2005'te çok kızardı Bahçeli bu tür açıklamalara. Şimdi tersine bir tablo var. Yani siz de hem milli görüşü biliyorsunuz hem Erdoğan'ın yürüyüşünü biliyorsunuz. Yani Fehmi Çalmuk olarak siz ne diyorsunuz buna?
Ben şunu şu anlamda görüyorum. Bakın benim bir iki kitabımda AK Parti'nin siyasal hareketinde Kürt sorunu, Kürt politikasına bakışına ilişkin çalışmaları da yaptım. Oradan da belirtiyorum. Tayyip Erdoğan o zaman da diyordu ki Kürt sorunu varsa bu sorun benim sorunumdur.
Hı hı. Evet.
Şimdi çözüm süreci noktasında geldiği nokta bunu Tayyip Erdoğan'ı bu duruma iten bir nokta. Bakın size bir şey söyleyeyim. Cumhurbaşkanı hükümet sisteminin ne şekilde Türkiye'nin başına geldiğini, hangi seçimden sonra getirildiğini hatırlayalım lütfen. 7 Haziran seçimi.
Hı hı.
Ne zaman Türkiye'deki Kürt siyasal hareketi HDP, bunu AK Parti, Milliyetçi Hareket Partisi, Cumhur İttifakı, Büyük Birlik gibi siyasi partilerin kullandığı enstrüman burada şu. Bunlar sırtlarını terör örgütü Kandil'e dayadılar diyor ve Mithat Sancar hocanın dışında HDP yöneticilerinden kimsesi de PKK ile araya mesafe koyacak bazı açıklamalar yapmıyor. Bunların değirmen suyuna, değirmene su taşıyan bir açıklama var.
Hı hı. Hı.
Tayyip Erdoğan'ın bu sözünün ana iksirlerinden biri Cumhurbaşkanlığı hükümet sisteminin oluşu. Ne zaman Türkiye'de HDP %10 barajını aşma riski, hükümet koalisyon kurma riskine girdi, Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi bir refleks olarak, bir devlet defansı olarak ortaya çıktı. Bunu bir kenara koyalım.
Anladım.
Bugün Cumhurbaşkanı çözüm sürecinden sonra biliyorsunuz Dolmabahçe'de masa devrildi. Cumhurbaşkanı bundan sonra çözüm sürecinde verilen bazı imtiyazların hepsini neredeyse el bir tarafıyla bir kenara attı. Devletin gücünü tekrar Güneydoğu'da güvenlikçi politikalar olarak ortaya koydu. Kimine göre bunlar gerekliydi ama ben Güneydoğu'ya da giden gelen araştırma yapan bir kişi olarak şunu söylüyorum. Türk siyasetinde ilk defa devletin gücüyle beraber Devletin hizmetinin de bu bölgelere gittiğini görüyoruz. Bunun son seçimlerde AK Parti'nin Şırnak'ta belediye başkanlığı kazanmasının bazı siyasi gözlemciler bunun yerel bazı temalardan dolayı da ortaya çıktığını söyleyebilir. Burada AK Parti'nin bu sürdürdüğü politikasının bir kazanç sağladığını görüyor.
Anladım.
Şimdi Tayyip Erdoğan Kürt sorunu, çünkü Bülent Arınç'ın Osman Kavala'dan daha fazla üstünde durduğu insan Demirtaş.
Evet, evet.
Demirtaş'ın üzerine bir hikaye kurulmak isteniyor. Bunu bir yıldır yazıyoruz. Bir yıldır ifade ediyoruz. Demirtaş yeniden siyasi bir aktör olacak. Bunda ilgili Bülent Arınç selden kütük kapmaya çalışırken o kütüğün altında kalmış bir siyasi yapı olarak ortada duruyor. Şimdi Tayyip Erdoğan diyor ki şu anda
Hmm. Ne demek selden kütük çalmak ne demek? Yani ne yapacaktı? Yani o.
şunu şöyle bir siyaseten bir ön alma, bu reformun başında bir öncülük yapma, bir vakum hareketi olarak yapma, bu seçmene bir sempati alanı oluşturma gibi Bülent Arınç'ın bir yapısı var.
Hmm.
Ve bu açıklamada bunu görüyoruz. Devran kitabını bahsediyor. İşte Sayın Bahçeli de Sayın Cumhurbaşkanı da en çok ağrına giden hususun bu olduğunu söyledi. İşte Diyarbakır'da Kobani sonrası yaşadığı travmanı siyasi iktidar bütün faturasını Demirtaş'a çıkartmış durumda.
Hı.
Bülent Arınç bu yapıda Kürt şeyini, rüzgarını arkaya alabilir miyim diye bir düşünceyle selden kütük kapmaya çalışıyor. Daha özgürlükçü, tabii daha demokratik bir nokta.
Anladım. Şahsi olarak diyorsunuz yani, şahsi olarak, Bülent Arınç olarak. Hı.
Ben burada bunun bazıları şunu şöyle yorumluyor. Bakın diyorlar ki işte Milliyetçi Hareket Partisi'ni test edebilmek için Tayyip Bey tarafından kurgulanmış bir rol model olarak söylüyor. Bakın ben Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ı çok iyi incelemiş, sevgili Ruşen'le beraber onun ilk biyografi kitabını Türkiye'de yayınlamış ve şu an bu kadar kitabımın içinde en az satmış kitabım olarak da belirtiyorum.
Evet. Ama dünya referans alıyordu onu, değil mi? Dünyada bir sürü araştırmacı.
Amenna, evet, böyle bir olay da var. Recep Tayyip Erdoğan'ı bu kadar sinirlendiren ana nokta bu. O kendini arkadan hançerlemiş olarak görüyor Bülent Arınç'ın bu açıklamalarıyla.
Hmm.
Ve bugün Bülent Arınç bazı gazetecileri, ekibi Cumhurbaşkanı ile ilgili görüşmesinin perde arkasını sızdırıyor. 4 defa istifa etmek istemiş de Cumhurbaşkanı o topa girmemiş de işte helalleşerek ayrıldık da bilmem ne de. Tayyip Erdoğan'ın iki belirgin özelliği var. Bakın bu eski Saadet Partili Mukadder Başeğmez bunun altını çizer.
Evet.
Recep Tayyip Erdoğan dindarlığı konusunda kimse tartışma yaptırmaz ve dindarlığına ilişkin kimselerin eleştiri kabul etmez.
Bir huyu dindarlığıdır. İkinci huyu da kindarlığıdır.
Hmm.
Kendisine ihaneti zerre kadar affetmez. AK Parti kurulurken kendisiyle beraber yola çıkan İhsan Arslan'ı, AK Parti'nin Kürt politikasını belirlediği İhsan Arslan'ı, AK Parti'nin Irak'ın kuzeyindeki Kürt bölgesinin lideri Barzani ailesiyle ilişkisini kurdurduğu İhsan Arslan'ı partisinin disiplin kuruluna kadar verdi.
Ya.
Niye?
Evet.
Kendisine yönelik yol yürürken yapılan her türlü yapıyı, eleştiriyi haddi aşma, kendini hançerleme olarak görüyor.
Evet.
Bu anlamda bu açıklamada öngörümüz şu: Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi ve Cumhur İttifakı devam ediyor.
Evet.
Recep Tayyip Erdoğan da Devlet Bahçeli de bu iki parti de Cumhur İttifakı'nın güçlenerek devam ettiğini söylüyor. Devlet Bey partisinde, ben ona Türkmen Bey diyorum, partisinde iki milletvekilinin eleştirisi üzerine onları disiplinle partiden ihraç etti.
Hı hı.
Aynı eleştiriyi yapma sırası, buradan kendi kadro dışına çıkartma hareketi sırası Sayın Tayyip Erdoğan'daydı. O da bununla beraber parti kitlesine, yorumlarına, kurmayların hepsine işte kızım sana diyorum, gelinim sen anla cinsinden bir uyarı yapmış oldu.
Hı hı. Hı hı.
Kürt sorununu tamamen Tayyip Erdoğan'ın reddettiği, bu konudaki demokratik hakları reddettiği gibi bir uslubu söylediğini zannetmiyorum. Ve hep cümlelerinde kesin hatla altı çizilecek sözü söylemeden hemen arkasında varsa bu konuyla ilgili sorun bunun muhatabı benim diyor. Topun hepsini, bu konudaki bütün eleştirileri kendi üzerine alıveriyor.
Hı hı.
Ama kimse çözüm süreci gibi reform ve demokratik harekette bir nokta beklemesin. Ben Türk siyasetinin çok yakın zamanda HDP'nin dışında biraz daha muhafazakar olmuş, biraz daha kitlelere, Türkiye Partisi olmaya aday bir Kürt partisiyle karşılaşacağını düşünüyorum.
Çok enteresan. Peki Adalet ve Kalkınma Partisi'nin tabanında, o kılcal damarlarında, o ilçe örgütlerinde, mahalle örgütlerinde Milliyetçi Hareket Partisi'nin daha önce çok eleştirdiği bazı meselelerin şimdi MHP'nin benzeri bir görüşle değişime, dönüşüme uğraması, ekonomik sıkıntılar nasıl bir etki yaratıyor? Yani hiç onlardan haber alabiliyor musunuz siz? Yani Erdoğan ayrı, Adalet Parti, Adalet ve Kalkınma ayrı mı? Nereye gidiyor partinin seyir hali?
Sevgili Atilla Güner, şöyle bir noktaya parmak bastınız. Şunu belirteyim. Sanki Recep Tayyip Erdoğan bir partinin genel başkanı ama partinin genel başkanlığı parti modelini de Milliyetçi Hareket Partisi sürdürüyor gibi bir yapı var.
Hı. Hı.
Benim son çalışmalarımdan biri Mücahit Başbuğ kitabı. Kızıl Elma'nın Kutalmış Çocukları diye ben bunu dile getirdim.
Hı.
Cumhuriyetçi Köylü Millet Partisi'nden bu yana Erbakan, rahmetli Türkeş, rahmetli Erbakan'ın siyasi birlikteliklerinden tuttuk 91 işte MHP ittifakından bugüne çözüm sürecine getirdiğimiz bir çalışma. Bakın kuantum fiziği gibi siyasi İslami hareketteki insanlar birden başka yörüngelere kayarak AK Parti kururken bir muhafazakar kimliğe doğru kaydılar.
Hı.
Bu belki 28 Şubat'ın öngördüğü bir noktaydı. Şimdi AK Parti kadroları, belki bu partilerin tabanları 15 Temmuz sonrası bu iklimden, bu darbe girişiminden dolayı biraz daha milliyetçi söylem içindeler. Daha çok kabullendiler.
Hı.
İşte bu dönemden sonra Anadolu'nun İslam'ı anlama ve yorumlama şekli, Türk'ün İslam'ı anlama ve yorumlama şekli ortaya çıkmış oldu. Bakın AK Parti sanki bir ehli sünnet dinamiği üzerine kendini bina etmiş. Bunun dışında AK Parti'den kopan iki siyasi partinin de, bakın ilginç bir şey daha anlatayım size.
Evet.
Mesela Sayın Ali Bardakoğlu bugün Ali Babacan'la beraber. Deva Partisi'yle.
Hı hı.
Mehmet Görmez Hoca, Diyanet İşleri eski başkanı, o da Davutoğlu'yla beraber.
Evet.
Sanki Selefi işlerini, Selefi geleneği, radikal unsurları bu iki siyasi partiye öngörmüş, kendisi biraz daha ehli sünnet dinamiği içinde kalmış gibi bir yapı var.
Evet.
İşte bu rol modelde 15 Temmuz'un etkisi çok fazla. Eskiden bu konuyu taban kabullenmez, eleştiri getirirdi ama 15 Temmuz'u sonrası AK Parti'de çok ileri gelen bir bürokratın bana anlattığı şu var. Fehmi abi ne olacak yani Tayyip Erdoğan giderse babam diyor ki diyor, babası Erbakan'ın bağımsız hareketinden bu yana bu camianın içinde olan bir kişi.
Hı hı.
Erdoğan giderse benim oyum bundan sonra MHP'nindir, Devlet Bahçeli'ye vereceğim diyor dedi.
Hı.
Çok ciddi bu anlamda bir etkileşim var ve bu konuda karakteristik olarak siyasi argümanların hepsini de AK Parti tabanı, sizin siyasal İslam dediğimiz, bizim İslami siyasi hareket dediğimiz, milli görüş dediğimiz taban bunlara artık kabullenmiş, kanıksamış noktada. Eskiden bunların hepsi Milliyetçi Hareket Partisi'ne, bir kısmı da biraz daha İslami gördükleri için Büyük Birlik Partisi'ne mal edilirdi.
Evet.
Ama böyle bir geçiş transferi var.
Evet.
Bu geçiş transferinin yakındaki bir seçimdeki maliyet hesabını yaptıklarını görüyorum. Onun için AK Parti'den liberaller, AK Parti'de bu milliyetçi duruşun karşısında bir siyasi üslup geliştirenlerin hepsinin AK Parti ile ilişkin rezervleri oluşmuş oluyor.
Hı hı.
Şimdi bu rezervlerin içine Bülent Arınç'ı da katalım.
Evet.
Kürt sorunu dedi, Tayyip Erdoğan'a tosladı. Osman Kavala dedi, Tayyip Erdoğan'a tosladı.
Evet.
Bilmem neye tosladı. Bugün bir açıklaması daha var Bülent Bey'in. Diyor ki Adalet Bakanı da İbrahim Kalın da benimle aynı şeyleri söyledi. Osman Kavala'nın uzun tutukluluk süresini, Demirtaş'ın uzun tutukluluk süresini söyledi. Ama Cumhurbaşkanı onlarla ilgili herhangi bir şey yapmadı. Sadece bana gücü yetti gibi gazetecilere açıklamalarıyla böyle bir şey yayılıyor, şey anlatılıyor.
Hı. Evet.
Bu surette görüyoruz ki AK Parti'nin tabanı biraz daha milliyetçi söylemlere kaymış noktada ve Erdoğan da bunu yapıyor.
Hı hı.
Biz Recep Tayyip Erdoğan kitabında Recep Tayyip Erdoğan'ın 91'deki MHP ile ittifakına niye rezerv koyduğu, niye bunu destekledi? Bir zaman MHP lideri Devlet Bahçeli, Tayyip Erdoğan'ın il başkanlığındaki Kürt raporunu partisinin meclis grubunda kürsüden okumuştu. Ama şu anda ikisi de Cumhur İttifakı şemsiyesi altında aynı usluba gelmiş noktada. Bunu çok iyi analiz etmek lazım.
Evet.
Bu bir sosyolojik vaka mıdır? Bu geçici bir süre midir?
Hı hı.
Ama halen 15 Temmuz'un FETÖ terör örgütünün etkilerinin hala yargı bakımından da bürokratikte de siyasal yapıda da İYİ Parti'nin başına bir FETÖ iddiasıyla neler geldiğini görüyoruz. Bu söylem, bu dönem, bu moda milliyetçi söylemlerin çok ağır bastığı bir moda. Bülent Arınç'ın en büyük talihsizliği bu sözlerin geçerli akçe olduğu bir dönemde ezber bozan başka bir diyalektiğe geçmesi, kuantum fiziğinde olduğu gibi başka yörüngeye geçmek istemesi.
Evet.
AK Parti kadroları genel itibariyle bu konulara izin verecek bir yapıda değildir.
Burada değil.
Zaten Ömer Çelik'in partisinin Genel İdare Kurulu toplantısından sonra yaptığı açıklama da bunu göstermiştir.
Bunu.
Ya bu ifade göstermiştir.
Doğru.
Gündeminde var olan hususları AK Parti belirlemiş. Onun dışındaki herhangi bir argüman geliştirme, genişleme yapısını oluşturmayı şu anda kabul etmiyorlar.
Anladım. Peki gazeteci yazar Fehmi Çalmuk, gerçekten hem meseleye hakim bir insanın tarifleri oldu bunlar. Çok yararlanıyoruz. Dinleyiciler de umarım buradan bir şeyler çıkardı kendilerine. Çok teşekkür ediyorum ben. Zaman zaman size Ulaşıp tekrar görüşlerinizi alırız inşallah.
Tabii seve seve iyi yayınlar diliyorum.
Sağ olun.
Bizi dinleyen bütün dinleyicilerimize de selam ve saygılar efendim.
Sağ olun. Çok teşekkürler.